Hatası dedi buna diyor. Neyinin kullanıcı hatası? Ben telefonumun şarjını takmayacak mıyım dedin sen. Şikayet ediyorsun. İncelenip bakılıyor. Sigorta yandıysa, senin dediğin gibi sigortadan yanma varsa o zaman demek ki yüksek amper takmışsınız. Sigorta yanmadıysa dediğiniz gibi yuva tırnaklarında olabilir. Olabilir yani. Biz öyle şey aman bu böyledir demiyoruz yani. Bize gelirse eğer. Şimdi ben şimdi bunun kaydını yazdırsam da diyecekler ki servise gitsin bakılsın.
Şimdi peki şimdi sizin bu dediğiniz amper olayı. Hani on iki volt zaten ya da yirmi dört volt artı yüz elli amper gibi.
Yok yüz elli amper değil, on beş amper.
Peki hayır ben hayır misal misal olarak söyledim ben. Peki biz bu kettle'ın amperini biz bilemeyiz ki. Bizim aldığımız kutunun üzerinde amperi yazmıyor ki.
Yazmaz olur mu abi, yazar.
Yazmıyor, gözünü seveyim.
Yazar. Yani mübarek o zaman almayacaksın o ürünü. Yazar her ürün. Her ürünü aldığında amperi yazar.
Evet tamam abi.
Çıktı çektiği amper.
Yedi buçuk abi.
Ya şimdi bir kural vardır. Diyor ki abi bu prizi takacaksın. Taktığın cihaz on beş amperin üstünde olmamalı. Şoför aldığım şeyin üstünde yazıyor mu? Yazmıyor. Kaçak maldır. Etiket yoktur. Tamam. Haklı olabilirsin. E o zaman abi ne yapacaksın biliyor musun? En kötüsü geleceksin şirketin elektrikçisine. Gideceksin bizim servisin elektrikçisine. Ya da bana geleceksin. Bana derken hani işi bilen bir kısmıyla hemen oma, omaj şeyler var, ölçüm şeyleriyle beraber. Onun kaç amper çektiğini ölçtüreceksin. Neden bunu söylüyorum biliyor musunuz? Çünkü niyet üzüm yemek. Eğer ki burada ben ya ben ne yaptım kısmı varsa çünkü sizin rahatlığınız önemli. Ha sen dedin ki taktığın cihaz on amperlik cihaz. Ona rağmen sorun mu? Sonuna kadar hakkını savunacaksın kardeşim. Hayır diyeceksin. Benim kullandığım cihaz bu. Ölç kardeşim diyeceksin. on amperlik. Sen ne yazmışsın buraya diyeceksin. on beş amper yazmışsın diyeceksin. Ben senin yanındayım. Yüzde bir milyon. Bak çekiliyor. Hiçbir zaman sözlerimi böyle fırıldak değil. Ben eğer on beş amper olan, limit olan bir yerde on amperden benim cihazım zarar görüyorsa örneğin o zaman sen yüzde yüz haklı oluyorsun.
Hayır bak ben kötü maksatlı söylemedim zaten ha.
Yo yo ben anladım seni. Sen de onu de. Yanındaki adamlara anlatırken şoförler gelir, gidecek, gelecek. Taktığın şeyi, çünkü şoförlerde ister istemez hayatları araba işte. Adam bilgisayar takıyor, ısıtıcı takıyor, televizyon takıyor, ekstra buzdolabı takıyor, yıllardır takıyor. Hatta ne yapıyor şoförler? O hattı iptal ediyor, sigortayı büyütüyor. on beş amper yerine yüksek amperli sigorta taktırıyor sigorta kutusuna.
Peki o yanlış değil mi?
Çok yanlış.
E yani.
Ondan sonra yakıyor abi, yakıyor.